Sellem tatlıyı çok severdi diyor. Kâne yuhibbul halvâ vel asel. Helvayı ve balı çok severdi. Özellikle balı çok severdi. Şimdi bazıları da şeyi tatlı yememeyi falan takvalık zannediyor, değil mi? Bu diyor mesela büyük evliyadır diyor. Hiç diyor et yemez, tatlı yemez. İş midir o? He? <laughs> Yani mübarek senin kafanda ehli sünnete göre itikadın var mı? Sen ibadetin nasıl, ameli salihin nasıl? Öbür türlü bal yememek diye bir ibadet olmaz yani. Efendim, tatlı da yersin, börek de yersin ama israfa lüzum yok. Doyduktan sonra yenmez, doymadan kalkmak onlar ayrı bir şey. Onlar ayrı bir şey. Yani şimdi bizim millet öyle zannediyor, biliyor musun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep binti Cahş radıyallahu anh'a annemiz bizim evinde efendim ara sıra diyor kalırdı. Tabi nöbete göre kalırdı da onun evinde bazen fazla kalırdı diyor Ayşe annemiz. Fazla kalırdı diyor. Ben de bundan diyor efendim e, biraz kıskanırdım diyor. Kıskançlık vardı annelerimizde. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlardan sıkıntı çekti kıskançlık meselesinde. Bir ay iki ay camide yattı. Eve gitmedi yani. Bu kıskançlık olur. Annelerimizde olduğuna göre şimdiki kadınlarda olması çok tabiidir. Onun evinde kalırdı diyor. Bal şerbeti içerdi diyor. Ee, bal şerbeti yapardı ona falan. Ben de diyor e, Hafsa ile Hafsa kimin kızı? Hazreti Ömer Efendimizin kızı. Ayşe anamız Ebu Bekir Efendimizin kızı. Radıyallahu anh mecmu'in. Ee, Ayşe anamızla Hafsa anamız zaten Ebu Bekir'le Ömer nasıl çok yakın arkadaşlar ya. Efendimizin hanımları içinde de bu ikisi çok yakın sırdaşlar. Bana diyor kıskançlık arızı olunca yakın arkadaşım Hafsa ile anlaştık. Dedim ki şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikimizden birinin yanına gelecek. Hangimizin yanına gelirse e, biz diyelim ki ya senden bir kerih koku geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kötü kokuyu hiç sevmezdi. Kendisi mis gibi kokardı. Koku sürmeden kokardı. Fakat üzerinden bir kötü koku olsun hiç istemez. Olmaz ama bir şey bulaşsa yani falan hiç istemez. Koku işine çok titizdi. Temizliğe çok önem verirdi. Şimdi Ayşe anamız da diyor ki işte oyun kadınların hilesi. İnne keydekünne azîm. Sizin hileniz çok büyüktür Allah buyuruyor. Ama şeytana ne diyor? İnne keyde şeytan kâne zayıfa. Şeytanın hilesi çok zayıftır. Kadının hilesi şeytana kaç geçer? Ondan sonra dedim ki diyor hangimizin yanına gelirse efendim söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki senden biraz bir acayip koku geliyor. Ya neredeydin falan.
Biz bunu böyle aramızda anlaştık diyor. Hafsa'nın yanına girmiş. Bir kere yine Zeynep validemizin yanından çıkmış. Hafsa, Hafsa annemiz de efendim dedik diyor ya Resulallah neredeydin ya, bir şey var. Bir ağaç var hoş kokulu olmayan. Onun adını da söylüyor işte. Ya sanki o ağacın yanındaymışız gibi bir kerih koku oldu falan. Halbuki bir şey yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki ben bir yerde değildim. Bir kokulu bir yerde değildim. Zeynep'in yanındaydım. Bal şerbeti içtim. Her belki baldan mesela bazı ağacın balı böyle acı bal oluyor, bir kokusu değişik ballar da olabilir. Efendim ondan belki olmuş olabilir. Ama yemin ettim bir daha içmeyeceğim dedi ki tamam sen de memnun ol. Efendimiz burada yemin etme hakkı var yani bir insan bir şey yemin edip de ben bunu yapmayacağım demek günah değil zaten. Yemin etti ben daha içmeyeceğim bal şerbeti diye. Bunun üzerine dedi ki yalnız dedi e, bir daha kim bunu da kimseye söyleme dedi. Yani Zeynep'in yanında da daha çok kalmayacağım falan bir iki bir şey onun gönlünü hoş ediyor şimdi. Dedi ki bunu da kimseye söyleme dedi. Ondan sonra bir de sır vereyim sana dedi. Ama bu sır dedi bak kimseye söylemeyeceksin dedi. Nedir o sır dedi. Benden sonra bu ümmetin işini Ebu Bekir yönetecek. Ondan sonra senin baban Ömer yönetecek. Bu da sırdır dedi. Bu çok büyük bir sır ha. Hiçbir yerde bulamazsın bu sırrı. Hafsa Hanım Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıktı, çıkar çıkmaz diyor duvarlarımız bitişik Ayşe anamızdan duvara vurdum diyor. Hemen durur mular? Hemen efendim e, çağırdım diyor. Böyle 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 bir daha Zeynep'in yanında da çok kalmayacak. Bal şerbeti içmeyecek. Yemin etti şudur budur. Ondan sonra senin babanla benim babam ondan sonra olacak falan. Ya bu söylenecek iş mi? Ama Ayşe anamıza dedi ki kimseye söylemeyeceksin. Ayşe anamız da söz verdi ama söylemezler. O ikisi arasında sırdaş. Söylemeyecekler. Hakikaten de söylemediler ha. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hafsa annemizden ne söz aldı? Kimseye söylemeyeceksin. O Ayşe anamıza söylemekle Resulullah'ın sözünü bozdu. Bozunca ayet geldi. Allah Allah. Tahrim suresi. Ayetler gelince Efendimiz gel bakalım dedi buna. Sallallahu aleyhi ve sellem bu sırrının açığa çıkmasından çok Efendimiz hiddetlendi. Çünkü Ebu Bekir Ömer meselesi bir sır. O sırrın da açığa çıkmasından yani yayılır diye hiddetlenince bir ay süreyle hiçbir hanımının yanına gitmedi. Bir ay.
Ondan sonra çağırdı Hafsa annemizi, ayetleri okudu. Estaizu billah. Ya eyyühen nebi, ey peygamberi zişan, lime tuharrimu ma ehallallahu lek. Allah'ın sana helal kıldığı balı niçin yasak ettin kendine? Etme. Tebtegî merdâte ezvâcik. Sen hanımlarının hoşnutluğunu istiyorsun ama Vallahu gafurur rahim. Senin makamına göre bu zelle oldu. Yani bal şerbetini kendine yasak etmen günah değil. Niye günah değil? Bir insan helal bir şeyin haram olduğuna inanırsa ne olur? Kafir olur. Ama bir insan helal bir şeyi kendine yasaklayabilir mi? Yasaklar. Diyebilir ki ben kendim, mesela Yakup Aleyhisselam ne yaptı? Kendine deve etini ve deve sütünü haram etti. Kur'an-ı Kerim'de illa ma harrame İsrailu ala nefsi. İsrail Yakup Aleyhisselam'ın adıdır. O kendine neyi haram etti? Siyatik hastası oldu. Dedi ki bu hastalıktan Allah şifa verirse en sevdiğim eti, en sevdiğim sütü haram ettim kendime dedi. Deve etiyle deve sütüydü en sevdiğim. Bunlar olacak. Olabilir. Ama bu İslam'da fıkıhta hükmü nedir? Ee, efendim, yemin etmek hükmündedir. Zaten burada yemin de var. Yemin etti. Ondan dolayı ne yapması lazım? Yemin kefareti verince o şey tekrar ne olur kendisine? Helal olur. Habibim sen niye böyle yaptın? Vallahu gafurur rahim. Ben çok acırım, çok mağfiret ederim. Sen bal şerbetini kendine haram etme. Kad faradallahu lekum tehillete eymanikum. Bu meseleden ne kadar ayet hüküm geldi. Yeminini bozan ne yapacak? Bir de yemin etti mi bozamaz mısın artık? Mevla buyurdu ki böyle yerde yemin ettiğiniz zaman yemininizi bozmayı farz ediyorum size. Ama kefaret vereceksin. Anladın mı? Mesela bir adam dese ki şimdi vallahi billahi bir daha yemek yemeyeceğim. Olur mu? Ama yemin etti. Ne yapması lazım? Farz onun o yemini bozması ne? Farz. Ama yemin kefareti vermesi de borç. Çünkü niye yemin etti? Yemini kefaret verecek. Mesela bir adam yemin etse sakal bırakmayacağım diye. Vallahi sakal bırakmayacağım. E böyle yemin olur mu? Sakal bırakmak vacip, sünnet. En azından vacip. E, günaha yemin ediyor. Vallahi senin kafanı kıracağım. E adamın kafasını kırmak günah yahu. Yüzüne vurmak bile günahtır. Böyle yemin olur mu? Ne yapacak? Yemini bozacak. Allah size yeminlerinizi bozmayı farz etti. Meşru etti yani. Serbest etti ama daha hayırlısı varken mutlaka bozun. Vallahu mevlâkum ve vel alîmul hakîm. Allah sizin Mevlanızdır, dostunuzdur. O her şeyi en iyi bilendir, her şeyi yerinde yapandır. Ve izâ serran nebiyyü ilâ ba'dı ezvâcihi hadîthâ. Hani bir vakit peygamber bir hanımına bir gizli sır verdi. Ayete bak. Felemmâ nebbet bi. O da gitti onu Ayşe'ye haber verdi. Ve azharahullah. Allah da Habibine onun böyle yaptığını bildirdi. Azhara. Azharahullah aleyh.
فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللّٰهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَعْرَضَ عَنْ بَعْضٍ. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Hafsa'yı çağırdığı vakit sırrının birini yüzledi, öbürünü yüzlemedi. Ne yüzledi? Sen niye benim bal şerbetimi, bal şerbetini kendime haram ettiğimi, Zeynep'in yanında daha çok durmayacağım dediğimi niye gittin Ayşe'ye dedin dedi. O de Ayşe'nin ona söylemediğini biliyor. Ya Resulallah bunu nereden haber aldın? E, ayet geldi. Sen sırrımı verdin dedi. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu yüzledi, öbür Ebu Bekir'le Ömer meselesini de demişsin diye onu yüzlemedi. Onu yüzlemedi. Felemma nebba'a bihi, ne zaman o Hafsa annemize bunu bildirdi, kâlet Hafsa annemiz dedi ki men enbe'eke hâdâ. E sana bunu kim haber verdi ya dedi. Bu Ayşe'den başka bunu bilen yok. Kâle Resulullah buyuruyor. Nebbe'niyel alimul habir. Her şeyi bilen Allah bana haber verdi. Benim Allah'ım var. Sahibim var. Her şeyi duyuyor. Ondan sonra intetûbâ ilallah. Ey Ayşe ile Hafsa, hemen Allah'a tevbe edin. Tevbe ederseniz affederim. Fakat sakat kulûbukuma, kalpleriniz biraz haktan meyletti. Ya tövbeye davet etti onlar. Ve intezâra aleyh. Yok eğer ki siz ikiniz yine bu birlikteliğinizi sürdürüp de benim Habibimi ikide bir sıkıntıya sokmak için böyle plan yaparsanız zarar etmez. Fe innallâhu ve mevlâhu ve Cibrîlu ve sâlihul müminin. O iki kadınsınız siz. İki kadın ne yapabilirsiniz benim peygamberime? Onun Allah kimdir Mevlası? Onun sahibi Allah'tır. Sonra Cebrail'dir, sonra salih müminlerdir. Şimdi burada kimdir? Onu anlatıyor. Efendim bu burada kimi kastediyor? Ey veliyyu. Kıyle el enbiya, peygamberler de onun dostudur. Ve kıyle el melek, melekler de onun dostudur. Ve kıyle Ebu Bekir ve Ömer'u, Ebu Bekir Ömer de onun dostudur. Ve kıyle Aliyyun, Ali de onun dostudur. Ve kıyle el mümin ala zahiri. Bütün sahabe Müslümanlar onun dostudur. Vel melâiketu ba'de zâlike zahir. Bak iki kadına karşı Allah ne diyor? Onun dostu benim. Sonra Cebrail, sonra müminler. Ardından diyor bütün melekler destekçiyiz ona falan. Allah Allah. Şimdi burada mesele başka. Mesele başka ne demek? Yani Habibime kim ne yapabilir? Top işlemez. Yani iki tane entrikayla onu mu üzebileceksiniz? Tabi Ayşe anamız, Hafsa anamız çok tövbe ettiler, işi düzelttiler. Hazreti Ömer geldi, o bir ay Efendimiz gitmedi onların yanına ya. Hazreti Ömer geldi, baktı Efendimiz yatmış mescitte, hasır iz etmiş yüzüne mübarekte. Oturduk, Efendimiz yüzüne hasırın izi çıkmıştı. Evine de gitmiyor ya. Hazreti Ömer'in de kızı ya bu işte sebep oldu. <laughs> Hazreti Ömer ne yapar adamı ya? Gitti Hafsa anamıza neler etti sen? Resulullah'ı üzdün, şudur budur falan. Efendimiz'e geldi dedi ya Resulallah.
Sen dedi bunları boşarsan hiç üzülme dedi. Allah sana daha iyi eşler verir dedi. Kızı için diyor. Ya. Hem de dedi Müslüman, daha efendim imanlı, itaatkar, dul, bakire verir dedi. Allah sana çok eş verir dedi. Bunları boşayabilirsin dedi sen. O da ayet geldi. Hazreti Ömer'in o sözü de ayet geldi ha. Hemen peşinde. Aşağı rabbu in tallaka kunne eyyubdilehu ezvacen hayran min kunne müslimatin müminatin kanitatin taibatin abidatin saihatin teyyibatin ve ebkâra. Eğer Habibim onunla sizi boşarsa umulur ki Rabbi ona sizden daha iyi Müslüman, imanlı, itaatkar, tövbekar, ibadetkar, oruçlu, efendim dul, bakire neler verir Allah ona? Deyince hanımlar dediler ya biz ama şimdi işte o aralarındaki bir anlaşmaları da Resulullah Efendimiz geldiğinde diyeceğiz ki işte bir kötü koku falan bir, bir şey ettiler işte, bir karışıklık ettiler. Öyle bu Allah'ın peygamberi, bu normal bir koca değil. Bu normal bir koca değil. Bana olsa istediğin oyun söker. Ama o Resulullah'tır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ona oyun sökmez. Şimdi bu ayet-i kerime Ravza-i Mutahhara'nın kapılarında yazıyor. Şu andaki Ravza'da Osmanlı bunları yazmış. Cibril kapısı var ya, orada çıkıyoruz ve orada hep o bu ayetler yeşil e, boya üstüne sarı altın varak yazılar var ya eski Ravza'nın eski yerinde bütün ayetler çıkış kapısında. Babu Selam'dan girerken de yazıyor çünkü hep oralarda bu ayetler yazıyor. Onun için şimdi Resulullah'ın Allah katında ne kadar önemli olduğunu anladınız mı? He? En ufak bir meselede kim sahip çıkıyor? Hem de ne diyor? Cebrail de var diyor. Müminler de bu işin içinde var. Bütün melekler de ona destekçiyiz. Allah! Böyle bir peygamber, böyle bir kuvvet, böyle bir güç, böyle bir destek. Korkar mı o? Hiç Allah'ın Celle Celaluhu razı olmadığı bir iş yapar mı o? Kimden çekinecek de taviz verecek o? Yardımcılarına baksana. Ama Allah Teala bütün melekleriyle seferber olursa biz onun arkasındayız. Zahir arkasında demek. Yani Allah hakkında değil de melekler yani. Ona destekçi olacaklar. Buradan anlayın Muhammed Mustafa kimdir sallallahu aleyhi ve sellem. Onu üzenin durumu nedir? Tabi Ayşe annemiz, Hafsa annemiz tevbe ettiler. Allah da tevbelerini kabul etti. Annelerimiz hakkında bir sorun yok. Onları çok severdi. Hele Ayşe'yi çok severdi. İşte onlar da o sevdiğine naz ettiler yani. İnsan sevdiğine naz eder. Ayşe annemizi çok sevdiği için ona kızmazdı hiç. Hatta Ayşe hakkında konuşanlar la tuzini fi Ayşe. Ayşe hakkında beni üzmeyin derdi. Hiçbir hanımımın yanında bana vahiy